Selamünaleyküm. Rüya Atölyesi çalışmalarımızı tekrarlayacağız. Birinci atölyemiz gayet güzel, verimli ve bereketli olarak geçti. Allah katılımcıların hepsine razı olsun. Kasım ayının 26'sında saat 11'de tekrar yine yeni eğitimimize başlamış olacağız. Eğitimlerimiz cumartesi ve pazar günleri saat 11 ile 13 saat arasında gerçekleştirilecektir. Yine eğitimimiz 3 seviye şeklinde olacak. İlk, orta ve ileri derece şeklinde. Katılmak isteyen kişiler gerekli bilgileri videonun altındaki açıklama kısmında görüp oradan elde edebilirler. Bu manada katılımı bilgilerden sonra katılmak isteyenler de açıklama kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirler. Allah hepinizden razı olsun. Bu manada dinleyicileri de katılımcılar arasında görmek isteriz. Selamünaleyküm.